Arkadaşlar merhabalar. Şimdi bu dersimizde sizinle Microsoft 365'in ürünleri hakkında konuşacağız. Arkadaşlar hani özünde, temelinde önce bir şu ürünler sayfasını açalım. Bakın. Ev için ürünler, ev için, işletmeler için, kurumlar için, tüm uygulamalar ve diğer hakkında bilgiler var arkadaşlar. Ev için planlar, aile için, bireysel kullanım için, öğrenciler için, işte okullar için, küçük işletmeler için, kurumsal işletmeler için vesaire gibi bütün birçok detaylı Microsoft Office 365'in sunmuş olduğu içerikler var. Şimdi aslında Microsoft Office 365'in devasa bir eklenti dünyası var ve bu eklenti dünyasında bazı eklentileri işte bireysel kullanıma açıyor, bazılarını işte family açıyor, bazılarını mesela tamamını örnek veriyorum çok büyük kurumlara açıyor. Şimdi biraz onun üzerinde konuşalım. Bakın burada iki temelde ikiye ayrılıyor. Hani iki ana ayrım noktası var. Ev için, iş için diye. Şimdi arkadaşlar iş için ve ev için. Biz önce ev için Microsoft Office 365 uygulamalarını konuşalım. Arkadaşlar Microsoft Office 365 ev içinin altında aile paketi var, bireysel paket var veya öğrenci paketi var. Bu tek seferlik satın alma. Bunu ömür boyu kullanıyorsunuz. Bu Microsoft Office bu bireysel arkadaşlar. Bir kişi kullanabiliyor. Bu arkadaşlar aile paketi. Burada bakın burası önemli. En fazla 6 kişi kullanabiliyor. En iyi fiyat demiş PC veya Mac üzerinden 6 kişiye kadar. Yani ne demek istiyor bu? Bakın şu Word, Excel, PowerPoint, Outlook gibi uygulamaları lokale indirip bilgisayarımıza kurup kullanma özelliğidir bu. Yani 6 kişi ayrı ayrı kendi bilgisayarına ne yapabiliyor? Mesela aile paketinde 6 kişi bu uygulamaları bilgisayarına kurabiliyor. Bununla beraber bakın kişi başı 1 TB, totalde 6 TB yapıyor. Yani bulutta bir aile için 6 TB Microsoft yer ayırıyor. Ne kadar fiyat karşılığı? 640 lira karşılığı yıllık. Bireysele bakarsak arkadaşlar 480 lira karşılığında bulutta 1 TB yer, aynı zamanda lokal premium uygulamalar, bu uygulamalar bilgisayarımıza kurabiliyoruz. Bilgisayarımıza kurup kullanıyoruz. Hani webde kullanmak, lokalde kullanmak. Şimdi onu aslında işletmeler bölümünde daha iyi anlatacağım size de daha iyi anlamış olacaksınız. Şurada arkadaşlar zaten dikkat ederseniz birçok uygulamalar aynı. Örnek veriyorum en temel Word, Excel, PowerPoint uygulaması. Bu da arkadaşlar Office, ev veya öğrenci için tek sefer satın alma. Siz şu 3 uygulamayı kullanırsınız. Premium uygulamalar dahil değildir.
Şurada arkadaşlar altına doğru indiğiniz zaman kullanım 6 kullanıcıya kadar, işte bireyselde bir kullanıcı, ev ofis öğrencide bir kullanıcı, birden fazla cihaz. Her kullanıcı arkadaşlar bakın bunu insanlar karıştırıyor. Mesela Microsoft bireyselde bir kullanıcı 5 farklı cihazda oturum açabilir. 6 kullanıcı 5 farklı cihazda totalde 30 farklı cihazda oturum açılabilir. Bakın burada ailede 6 kullanıcı var. Örnek veriyorum, 6 kullanıcının hepsinin cep telefonu var, tableti var, bilgisayarı var, Mac'i var, şunu var, bunu var. Siz bu cihazlarınızda oturum açabiliyorsunuz arkadaşlar. Onun dışında Windows, Mac, iOS, Android'de çalışır mı? Çalışır. Ama bakın tek seferlik satın alma dahil değil. Word, Excel, PowerPoint, OneNote uygulamaları Premium'a dahil bu. Bunda klasik. Bakın buluttaki yer 1 terabayta kadar yer veriyor. Burada özür dilerim. Ailede 6 terabayt, kişi başı 1 terabayt, bireyselde kişi 1 terabayt veriyor. Bunda yok, dahil değil. İşte Outlook, Microsoft Family Safety, işte yapay zeka destekli kreatif araçlar. Bakın tek seferlik satın almada dahil değil ama bireyselde ve aile paketinde bunlar dahil. Skype dahil. Sürekli teknik destek bunlar da dahil arkadaşlar. Case oluşturup sorunlarımızı dile getirip bize çözümler sunuyor Microsoft'un teknik desteği. Burada arkadaşlar işte ev için detaylı yazılar var. Hani sizin için hangisi faydalı olur, hangisi olmaz. Mesela ben aile paketini öneriyorum. Hani diğerlerine baktığım zaman, kıyasladığım zaman aile paketi benim için daha böyle bir popüler oluyor. Neden diyeceksiniz? Çünkü bireysel kullanımda birçok uygulamaları içerdiği gibi bulutta da totalde 6 terabaytlık bir yer sağlıyor. Bir ailenin bütün hatıralarını toplasanız 6 terabayt edeceğini düşünmüyorum açıkçası. 6 terabaytlık yer kaplar mı bilmiyorum. Bence kaplamaz. Çünkü 6 terabayt az bir yer değil. Evin altındaki arkadaşlar Microsoft'un ev için çözümü genel olarak 3 ayrılıyor. Microsoft aile, bireysel ve tek seferlik satın alma, öğrenci veya ev diye geçiyor. Bu 3 kullanımın detaylarını size şimdi özetledik. Şimdi bir de iş için paketlerine bakalım. Arkadaşlar Microsoft 365'in iş için olan paketleri de aslında temelde 3'e ayrılıyor. Basic, Standard and Extra. Hani temel eski adıyla Basic'ti. Standard eski adıyla Enterprise'dı. Bu da Extra'nın yani standardın üstü olan bir uygulamaydı. Şimdi arkadaşlar Microsoft 365 temelde yani fark ne? Mesela de bu paket ile şu paketin arasındaki fark nedir? Hemen onu şurada altına bakalım. Bakın Word, Excel, PowerPoint, web ve mobil sürümlerine dahildir diyor. Ama bu dahil olan Premium Office uygulamaları, yani Premium Office uygulamalarını siz eğer temel kullanıyorsanız, şirketinizde iş temel hesabı kullanıyorsanız bilgisayarınıza kuramazsınız. Ancak web arayüzünde kullanabilirsiniz demek istiyor. Bu önemli bir fark. Bulut hizmetlerinin tamamını kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Onda sıkıntı yok. Bakın bu basic olan, bu standart olan, bu ekstra. Şimdi ekstradaki farkları da göreceğiz sizinle. Intune var, Azure Information Protection var. Ekstra olarak başka da bir şey yok hani standarttan farkı. Intune işte mobil cihazlardaki security anlamında security sağlar. Azure Information Protection güvenlik amaçlı arkadaşlar bunlar Microsoft'un ekstra uygulamalarıdır. Bunlar önemli uygulamalardır arkadaşlar. Şirket dataları için çok güzel güvenlik detayları sunarlar şirketlere. Şimdi standart paketine bakarsanız bakın bir de kullanıcı bölü ay diyor arkadaşlar. Firmalarda arkadaşlar kullanıcı başına lisans almak zorundasınız. Bunu unutmayın. Şimdi şunu diyebilirsiniz. Firmanın bünyesindeki bütün kullanıcılar bu bütün uygulamaları kullansın mı? Gerek var mı? Yok. Mesela admin paneline ulaşabilsin mi? Yok. Ama bütün kullanıcılar kendi bilgisayarlarında, lokallerinde Word, Excel, PowerPoint kullansınlar mı? Var diyorsanız bu en az standartı satın almanız gerekir. Kişi başı aylık 90 liradan. Eğer yok işte 10 tane kullanıcı Microsoft'un Word, Excel'in kesinlikle lokalde kullanması gerekiyordur. Adam mesela personelinizin bir tanesi fiyat teklifleri hazırlıyordur. Bunun mesela standart satın alması lazım. Bunun için standart satın almanız lazım. Diğeri mesela hani office boy dediğimiz getir götür işlerine bakan bir personeldir. Bunun için böyle bir şey satın almaya gerek yoktur. Hani 5 tane standart alırsınız, 3 tane temel alırsınız. O temeli bu arkadaşlara atarsınız. İşte standart olanları da bu işlere uğraşanlara atarsınız. Şimdi ekstra ile standardın farkına gelelim. Ekstra ile standardın farkı şurada arkadaşlar. Intune ve Azure Information Protection. Bu iki kalem var. Tabi bunların da önemli noktaları var. Yok değil. Fakat standart aradaki fiyat farkına bakarsanız standartı şey yapmak, seçmek biraz daha sanki eğer çok fazla kullanıcısı varsa firmanın şey gibi daha cazip gibi olabilir. Fakat şu iki uygulamanın ağırlığını da lütfen hafife almayın. Çünkü bilgi güvenliği çok önemli ve bu bilgi güvenliği noktasında da Intune ve Azure Information Protection bunlar oldukça elimizi güçlendiren şeyler. Bir de burada arkadaşlar Microsoft 365 uygulamalarını satın alıyorsunuz yıllık taahhütle.
Bakın burada pek bir şey yok aslında. Hani Word, Excel, PowerPoint bir de OneDrive var. Hani bulutta bir yeriniz var. Bu da ucuz, 60 lira aylık. Size bu uygulamaları sunuyor. Bilgisayarınıza bu uygulamaları kurabiliyorsunuz, kullanıyorsunuz. OneDrive'da da yeriniz var. 1 terabayta kadar veri saklayabiliyorsunuz. Şimdi şurada bakın koyu olanlar dahil, kısmen dahil, olmayanlar dahil değil. Mesela ekip çalışması ve iletişim, yani Teams'ten bahsediyor. Hepsine dahil, buna dahil değil. Ofis uygulamalarının web mobil sürümleri hepsine dahil. E-posta ve takvim hizmetleri, Exchange hizmetleri, Plan 1, Plan 2 dediğimiz Outlook hizmetleri hepsine dahil. Dosya ve depolama paylaşım hepsine dahil. Güvenlik ve uyumluluk arkadaşlar bakın kısmen dahil burada. Diğerlerinden hepsine dahil. Destek dağıtım hepsine dahil. İşinizi kurmaya yönelik araçlar, hani Microsoft'un birçok böyle ekstra uygulamaları var. Bakın temelde yok. Standartta ve ekstrada mevcut. PC, Mac, Office uygulamalarının masaüstü sürümleri. Bakın dediğim özellik bu işte. Bakın temelde bu yok. Standartta var. Ekstrada var. Bir de bireysel satın almada var. Ha, özür dilerim. Uygulama bazlı satın almada var. Gelişmiş tehdit koruması. İşte Azure Protection burada var. PC ve mobil cihaz yönetimi Intune dediğimiz olay burada var arkadaşlar. Kabaca arkadaşlar yani Microsoft 365'in eklentilerini, yani paylaşımını size özetlemiş oldum. Artık firmanızın işlerine göre hangisini satın almanız gerekiyorsa ona göre satın alıp bir tanesini kullanmanızda fayda var derim. Microsoft dünyası devasa bir dünyadır, devasa bir atmosferdir. Umarım sizler de Microsoft atmosferini çok sever ve beğenerek kullanırsınız. Derslerin içeriğinde görüşmek üzere arkadaşlar.